Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Ondan uzaklaştıktan sonra uzun süre kendime gelemedim. İçimde bir düğüm vardı, sanki nefes almamı engelliyordu. Geceler boyu ağladım. Bu durum işime de zarar verdi ve sonunda işimi kaybettim. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle terapiye başladım ama yine de içimdeki boşluğu dolduramıyordum. Gözlerimi kapattım, 5'e kadar saydı ve sonra ellerini çekti. Etrafı endişeyle süzdüm. Maddi olarak zor bir dönemden geçiyorduk ve inanamadım. Emre benim için kocaman bir ev almıştı. Hiçbir zaman paraya önem veren biri olmadım ama o an nasıl hissedeceğimi bilemedim. Emre yüzümdeki şaşkınlığı görünce gülümsedi. "Zeynep, senin için her şeyi yaparım. Hiçbir şeyi dert etme." Ama ediyordum. Ben hayatım boyunca hep endişeyle büyüdüm. İçimde sürekli bir korku vardı. Özellikle de o çocukluk anımdan sonra. 5 yaşındaydım. O gün babaannemin evine gitmiştik. Uyuyakalmıştım ve o sırada sobanın üstündeki sıcak su kaynıyordu. Kuzenim Kerem benden 5 yaş büyüktü ve odada top oynuyordu. Yanlışlıkla geriye doğru hareket etti ve sobaya çarptı. Kaynar su döküldü. Bacaklarım yandı. Çığlık attım. Herkes panikle yanıma koştu. Annem korkudan ne yapacağını bilemedi. Aceleyle üzerimdeki giysileri çıkardı ama bu sadece yanıklarımı daha da kötüleştirdi. O günden sonra her şey değişti. En çok etkilenen kişi Kerem oldu. Kendini suçlu hissediyordu ama ben onu asla suçlamadım. Yine de o günden sonra bana karşı daha hassas oldu. Sürekli yanımda olmaya çalıştı. Önceden de iyi anlaşıyorduk ama artık sanki beni koruma içgüdüsüyle hareket ediyordu. Zaman geçti, ikimiz de büyüdük. Aramızdaki bağ daha da güçlendi. Ama Kerem askere gidince, o yokken her şeyi daha derin düşünmeye başladım. Aramızdaki bu bağ sadece dostluk muydu, yoksa daha mı fazlasıydı? Hiçbir zaman birbirimize duygularımızı açıkça söylememiştik. Ama o yokken gelen talipleri reddettim. Çünkü aklımda hep o vardı. Ailemizde eski bir mesele yüzünden annemle teyzem yıllardır konuşmuyordu. Teyzem bizim evlenmemize karşıydı ve bu düşüncesini babaanneme de söylüyordu. Kerem sadece vicdan azabından dolayı Zeynep'i istiyor, diyordu. Ama ben buna inanmadım. İnsan sadece vicdan borcu için yıllarca sevgi gösteremezdi. Kerem askerden döndüğünde doğrudan babama gelip benimle evlenmek istediğini söyledi.
Babam ona güveniyordu çünkü Kerem sorumluluk sahibi, çalışkan biriydi. Ama annem farklı düşünüyordu. Annen gelip benimle düzgün konuşmadıkça bu evliliğe izin vermem dedi. Sonunda annemle teyzemi bir kenara bırakıp babaannemi araya soktuk. O da bizim bir araya gelmemizi çok istiyordu. Kerem bana olan sevgisini her fırsatta gösteriyordu. Teyzen ne derse desin, ben sana gerçekten aşığım diyordu. Ve sonunda resmi olarak nişanlandık. Teyzem bu evliliği asla kabul etmedi. Hatta düğünümüzden sonra bizimle tamamen bağını kopardı. Ama ne zaman babaannemin evine gitsek yine de gelir ve birkaç laf edip moralimi bozardı. Fakat artık umurumda değildi. Ben mutluydum. Yanımda sevdiğim adam vardı. Ve bu her şeyden önemliydi. Benim yüzüm Emre'nin yüzüne göre daha soğuk bir ifadeye sahipti. Ama en büyük sorun bu değildi. Çevremizdeki herkes yanık izim yüzünden Emre'nin bana büyük bir iyilik yaptığını düşünüyordu. Sanki o benimle evlenerek büyük bir fedakarlık yapmıştı. Halbuki o dönemde bana talip olan birisi daha vardı ve yanık izimi bile bile beni kabul etmeye hazırdı. Ama aileler öyle bir tavır içindeydi ki sanki Emre bana mecburmuş gibi davranıyorlardı. Bütün bu söylentilere rağmen Emre her şeyi umursamadan evimize aldı ve birlikte yeni hayatımıza başladık. Düğün yapmamıştık çünkü maddi durumumuz el vermiyordu. Zaten büyük bir evde beklemiyordum ama Emre düşündüğümden çok daha büyük bir ev aldı. Buna şaşırmıştım. Teyzem bunu duyunca öfkeden deliye döndü. Hiç utanmadan benim yanımda. Bu kız için 40 metrekarelik bir ev de yeterdi. 100 metrekareye ne gerek vardı? Hem zaten çeyizi de evi doldurmaya yetmez dedi. O an içimde bir şeyler kırıldı. Eğer benim çeyizim eksikse bunun nedeni babamın öğretmen olması ve maaşının ancak bana yetmesiydi. O elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışmıştı. Tam da bu dönemde ablamın çocuğu doğdu ve ailem hem benim düğün masraflarımı hem de bebeğin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyordu. Babam hiçbir zaman şikayet etmezdi. Gücüm yettiğince çocuklarım için her şeyi yaparım derdi. Ama teyzem sanki hayatımızı zindana çevirmeye ant içmişti. Ne zaman evimize gelse ya aramızda bir tartışma çıkar ya da bir şekilde maddi zarar görürdük. O daha en başından bizim evliliğimize karşı olduğunu söylemişti ve bu sözleri adeta bir lanet gibi üzerimizde dolaşıyordu. Akrabalarımız da bizimle ilgili hep dedikodu yapıyordu.
Bizim eşlerimiz bile böyle bir ev almadı. Ama bu kız daha ilk günden büyük bir eve yerleşti diyorlardı. Onların bu sözleri beni üzüyordu. Yanık izime alışmıştım. Ama insanlar sürekli bunu yüzüme vurdukça kendimi değersiz hissediyordum. Yine de Emre ile mutlu bir yuvamız vardı. Evliliğimizin ilk yılları güzeldi. Ben de evde oturmak istemediğim için resim öğretmenliği yapmaya başladım. Küçük bir sanat atölyesinde çalışıyordum. Kazancım çok büyük değildi ama önemli olan oyalanmamdı. En önemlisi de evlendikten sonra psikolojik olarak daha iyi hissediyordum. Sanki içimdeki fırtınalar biraz olsun dinmişti. Ama bu mutluluğumuz uzun sürmedi. Babaannem vefat ettikten sonra teyzem adeta zincirlerinden kurtulmuş gibi oldu. Artık bizim eve sık sık gelip laf sokuyor, her gelişinde Emre ile aramızda bir tartışma çıkıyordu. O zamana kadar Emre beni hep savunmuştu. Ama sürekli duyduğu sözler onun da içine kurt düşürmüştü. Bir gün yine bir tartışma sırasında sinirle ona "Bu yanık izi senin yüzünden oldu" dedim. O da bir anda "Evet ve ben de bunun sorumluluğunu üstlendim. Bu yüzden bu hayata katlandım" diye bağırdı. İlk defa o gün şüpheye düştüm. Acaba Emre gerçekten beni sevdiği için mi evlenmişti yoksa vicdan azabı yüzünden mi benimleydi? O tartışma ikimizi de derinden yaraladı. O günden sonra evliliğimiz yokuş aşağı gitmeye başladı. Zamanla maddi durumumuz kötüleşti ve büyük evimizden taşınıp daha küçük bir yere geçtik. Ben hiç şikayet etmedim çünkü bir kadının zor zamanlarda eşinin yanında olması gerektiğine inanıyordum. Ama ne yazık ki Emre'nin davranışları tamamen değişmişti. Çünkü çevremizdekiler ona sürekli "Sen daha iyisini hak ediyorsun" diye fısıldıyordu. Ve bir süre sonra bu sözler onun zihnine yerleşti. Artık bana karşı soğuktu. Önce yataklarımızı ayırdı, sonra konuşmalarımız azaldı. Bir gün büyük bir kavga ettik ve Emre, "Annem haklıymış, ben kimle evlensem senden daha iyisini bulurdum. Şimdi her davete gittiğimizde herkes bana acıyarak bakıyor. Sanki cüzamlı biriyle evlenmişim gibi," dedi. Sözleri gerçekti. Gittiğimiz her yerde insanlar fısıldaşıyor, kadınlar bana imalı sorular soruyordu. "Sen ne yaptın da bu adam seninle evlenmeyi kabul etti?" Oysa ben çevremdeki bütün kadınlardan daha güzeldim. Ama bu yanık izi her şeyi gölgelemişti.
Bütün bu olanlardan sonra özgüvenimi tamamen kaybettim. İşimden bile ayrıldım ve eve kapandım. O sırada teyzem hastaymış gibi yaparak Emre'yi kendine çekti ve ona istediği her şeyi söyledi. Annem bile gururunu bir kenara bırakıp teyzemin yanına giderek "Gençlerin hayatına karışma" dedi. Ama iş işten geçmişti. Teyzem yapmak istediğini yapmıştı. Emre aylarca benimle aynı yatakta bile yatmadı ve sonra bir gün gelip "Bu evlilik artık yürümüyor. Ben ayrılmak istiyorum" dedi. Ve hiçbir şey beklemeden çekip gitti. Geriye sadece oturduğumuz ev kaldı. Onun gidişinden sonra tamamen yıkıldım. Özgüvenim dibe vurmuştu. Hayata dair umudumu kaybetmiştim. O kadar çaresiz hissediyordum ki bir gün parkta otururken avucumda bir avuç ilaç vardı. Hayatımı sonlandırmaya karar vermiştim. Ama o sırada yanımda bir kadın belirdi. Hiçbir şey söylemeden elime vurdu ve ilaçları yere düşürdü. Orta yaşlı, zarif bir kadındı. Bana kaygıyla baktı. O anda içimde tuttuğum tüm acılar taştı ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. O kadın yargılamadı, sorgulamadı. Sadece sarıldı. O an uzun zamandır kimsenin beni böyle şefkatle kucaklamadığını fark ettim. Annemi üzmemek için her şeyi içime atmıştım ama artık dayanamıyordum. Ona kim olduğumu bile anlatmadan hayatımı baştan sona anlattım. Belki de Tanrı o gün yoluma bir melek çıkarmıştı. O kadın bana bir kart uzattı ve "Bugün mutlaka bu doktora gitmelisin" dedi. Kartı elime aldım, üzerinde doktor Kerem Yılmaz yazıyordu. Bir psikiyatristti. Kadın ismimi sordu ve doktorun sekreterine adımı vererek randevu almamı sağladı. Sonra beni kliniğe götürmeyi teklif etti. Birlikte gittik. Hiç beklemediğim şekilde oraya gitmek bana gerçekten iyi geldi. Doktorun odasına ilk kez girdiğimde içimde garip bir huzur hissettim. Beklediğimden farklıydı. Benden çok da büyük olmayan genç bir adamdı. Göz göze geldiğimizde içimde tuttuğum her şey bir anda patladı. Sessizce ağlamaya başladım. O ise sadece dinledi, tek kelime bile etmeden. Sonra bir sonraki seans için randevu verdi. Muayene bittikten sonra o kadın tekrar içeri girdi.
Konuşmalarından anladım ki doktorun annesiydi. İkisi de o kadar nazik ve sıcak insanlardı ki sanki Tanrı bana iki melek göndermişti. Ama Kerem annesinin bana bu kadar yakın davranmasına şaşırmış gibiydi. O gün eve dönerken kadına minnetimi göstermek için onu çay içmeye davet ettim. Hiç düşünmeden kabul etti. Nesrin Hanım benimle sohbet ederken asla yanıklarımdan bahsetmedi. Sadece resimlerimden, yüzümün güzelliğinden ve yeteneklerimden söz etti. O günden sonra Nesrin Hanım'la dostluğumuz derinleşti. Onun hayatıma girişiyle kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Kerem bana bazı ilaçlar yazmıştı ve düzenli kullanınca ruh halim de iyileşti. Nesrin Hanım ise sürekli beni cesaretlendiriyordu. Bir işe gir, meşgul ol, kendini düşünmeye fazla vakit bırakma. Haklıydı. Ne zaman boş kalsam geçmişe takılıyordum. Ama en büyük sorunum Emre'yi hala görmek zorunda olmamdı. Aile içi bir evlilik olduğu için onunla sürekli karşılaşıyordum. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmam bekleniyordu. Özellikle de diğer kadınlar bana laf sokuyordu. Sonunda kocanı elinde tutamadın. Şimdi ne yapacaksın? Ama artık umurumda değildi. Nesrin Hanım ve oğlu hayatıma girdikten sonra bambaşka biri olmuştum. Giydiğim kıyafetlerden hayata bakış açıma kadar her şey değişmişti. En önemlisi güvenim yerine gelmişti. Nesrin Hanım bana sürekli iltifat ediyor, başarımı destekliyordu. Bir gün dostluğumuzun üzerinden aylar geçmişken Nesrin Hanım bana bir sırrını açtı. Gözleri doldu, bluzunun kenarını kaldırdı ve karnındaki büyük yanık izini gösterdi. Ona baktığımda içimde bir şeyler koptu. O ise gülümseyerek, "Bak, ben bu yanık izimle mükemmel bir hayat yaşadım. Merhum eşimle harika bir evliliğim oldu ve bir oğlum var. Bunlar yaşadığımız şeyleri belirleyen izler değil," dedi. Ama ben hala geçmişi düşünerek, belki de şans meselesidir. Sonuçta bana bunu yaşatan kişi bile beni kabul etmedi. Başkası nasıl kabul eder, dedim. Nesrin Hanım gözlerimin içine baktı ve gerçek aşk senin en kötü halini bile kabul eden kişidir. Biri seni sevdiğinde yüzündeki tek bir iz bile önemli olmaz, dedi. Ve haklıydı. Çünkü Emre benden ayrıldıktan kısa bir süre sonra başka biriyle evlendi ve çok mutlu bir hayat sürdürdü. Demek ki teyzem en başından beri haklıydı. Emre beni hiçbir zaman gerçekten sevmemişti. Sadece vicdanını rahatlatmak için benimle evlenmek istemişti. Nesrin Hanım hayatıma yeni insanlar almayı denemeye gerektiğini söylüyordu. Geçmişe takılı kalma, kendine bir şans ver diyordu. Ve ben de yavaş yavaş onun sözlerini dinlemeye başladım. Hayatım düzene girerken hiç beklemediğim bir şey oldu. Bir gün Nesrin Hanım doğum günü için beni bir davete çağırdı. O gün bana kısa bir elbise giymem için ısrar etti. Korkularınla yüzleşmelisin dedi. İlk başta utansam da onun dediğini yaptım. Partide insanlar benimle ilgileniyordu. O sırada birinin "Demek bu o çok bahsettiğin kız" dediğini duydum. Şaşkınlıkla Nesrin Hanım'a döndüm. O ise gülerek "Evet, oğlum için uygun gördüğüm kişi kendisi" dedi. O an dona kaldım. "Zeynep, oğlum senden hoşlanıyor. Bugün seni herkesle tanıştırmamın sebebi de buydu. Ama eğer hazır değilsen seni zorlamam. Sadece bil ki o beklemeye hazır" dedi. Oğlu Kerem'le 9 aydır tanışıyorduk. O doktorumdu ve tüm kırılganlıklarımı biliyordu. Partinin sonunda beni eve bıraktığında açıkça hislerini söyledi. "Ben seninle bir ömür geçirmek istiyorum" dedi. O güne kadar bir daha evlenmeyi asla düşünmemiştim. Ama Nesrin Hanım'a karşı derin bir sevgim vardı ve Kerem de saygılı, olgun bir insandı. Bu yüzden aileme açıldım. Annem ve babam, "Yalnız kalmak daha zor, eğer mutlu olacağını düşünüyorsan destekliyoruz" dediler. Ve sonunda Kerem ve ailesi resmi olarak istemeye geldiler. Ama bu defa her şey farklıydı. Bu sefer birinin vicdan azabını hafifletmek için değil, gerçekten sevildiğim için evleniyordum. Kerem'le evlendikten sonra akrabalarla olan ilişkilerimi neredeyse tamamen kestim. Nesrin Hanım sayesinde kendi atölyemi açtım, sanat galerileri düzenledim ve resimlerimi satmaya başladım. Hayatımdaki insanlar değişince zihnim de değişmişti. Kerem'le birlikte yanık izimi gerçekten unuttum. Bugün evliliğimizin 2,5 yılındayız. Her evlilikte olduğu gibi inişlerimiz ve çıkışlarımız var ama asla saygısızlık veya pişmanlık yok. Ve en önemlisi artık birinin sevgisine tutunmak zorunda değilim. Kendimi eksiklerimle birlikte seviyorum. Çünkü sevgi kusurlarını görmek ama güzelliklerini ön planda tutmaktır. Ben gerçek sevgiyi buldum.